Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Nulls Brawl indiriyoruz. İndiriyoruz derken oynuyoruz, pardon. Özür dilerim. Sezon bitti. Üçüncü ay. Anladık lan, kaze ile girdim de. Lan hadi. Burayı şöyle diyorsun. Sık sık sık. Amaç kaze bin kupa yapmak. Ah benimki al. Bugün bin kupa yapıyorum. Efendim. Çıktım.
Bir de ben girmek istiyorum. Şu alt kapının kapıyı kilitleyelim de. Bir de ben götüreyim daha.
Abi lan nasıl işlem? Anthony, Anthony, Anthony. Hı. Ben size sorayım. Ah benim çıktı. Arkadaşlar bana oyun geldi, özür dilerim. Oğlum kaza kasma. Kası, bu kazı sıkıntı. Hı. Hiç kasmadım da. Ne kasabilirim? Spike kasabilirim. Spike kasabilirim. Hangi kostümü? Hmm. Onun Aa abi bir şey. Ama bunu Çin Brawl Stars'la karıştırmış. Lan bu şu an ben Çin Brawl Stars mı oynuyorum ya? Ne yapıyorum? Ama aba abi Poco normal, Dynamike bu da normal. Colt normal mi? Colt farklı. Colt çok iyi. Colt kasacağım ben.
Uf, çok iyi lan. Tabii ki Rus olduğu için bunda farklı şeyler var. Tigre. Ben tek gire yapmayı. Yusuf çık gire. Yusuf. Ah be, tıklayamadım. Olsun. Colt bin kupa yapalım. Öyle. Colt tam bin kupa olduğunda ben bin beş kupa oluyorum. Rafan ne lan? Abi Rafan ne ya? Rafan var mı? Allah. Kaç. Colt'u bin kupayı nasıl yapabilirim ki? Çok zor. Her, her tur bir kupa verse bin tur kazanmak zorundayım. Ya kaybettiğim turlar desek en az iki bin tur kazanmam. Bin turda kaybetsem zaten. üç takım var, bana az kupa veriyor. Normalde de yirmi otuz kupa falan veriyor ya. Nuls'tan Nuls olduğu için. Yani bir on falan beş. Ama onu biraz yükselteyim. Şu yüz iki yüz kupada yapar. Gel gel gel, korkma benden. Benim takım arkadaşım var. Sizin neyiniz var? Götünüz var. Ana. Çok fena kestiler. Abo, abo, abo geldiler sana. Kurov sen orada kal. Bak Kurov. İşte hatayı yaptım. Gram. Sen bakın üçüncü oldu. Kaç verdi? Bu sefer yirmi verdi. Ne yapacağım? Çok kötü. Aga bunu Çin Brawl Stars'la karıştırmışlar lan. Çok iyi. Çok sevdim lan. Clancy normal Clancy. Clancy normal Crow farklı Crow Crow da aynı chest. Hepsine kostüm seçmiştim. Yukarılardan bakın. Bakın şu eski karakterler. Şimdi ah be. Aha şuraya da gelmiş. Bro da gelmiş gerekiyor aynısının gelmemiş. Bir dakika. Spike'a gelmiş. Güzel. Spike mı?
Koltuğumuz da çok iyi. Colt Nita'ya bir şey olmuş mu? Nita'ya. Aa, Nita böyle olmuş lan. Vallahi hiçbir şey olmamış. El Primo. El Primo'ya bakın be. Abi gölgeyle kavga eden Primo. Neyse biz Colt kasmaya devam. Çift devam. Çift. Çift devam. Bu arada bana arkadaşlar yapmak istiyorum. Herhangi videomun herhangi videomu, bu video demiyorum. Herhangi bir videomu Nulls I D'nizi veya Brawl Stars I D'nizi atarsanız size arkadaş eklerim. Şöyle beş lira. Yüzde beş. Şimdi gidiyorum aşağıya takmaya. Şarjımı alıp gelsem. Hayır, geberttim o sen de. Aferin. Canım nasıl az indim. Gaza. Vila Gaza. Viva. FIFA mı acaba yanlışlıkla Viva koymuş olabilir. Ama yani ismi iki kere giriyor. Bence kendisi Viva koymuştur. Neden? Çünkü iki kere giriyor doğrulamak için. FIFA yazan ilk başta onu ikinciyi yazarken onu düzeltmek için geri döner hep. Öyle yapar. Jin altmış dört ne lan? Aha, Primo geldi. Dino beni nereden gördün? Dino sen beni nereden gördün? Dino kardeş, Dino, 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 I am Dino, I am Dino, I am. Neyse, çok kötü şarkıydı. Ben hiç sevmedim. Kendi uydurduğum bir şarkı. Abi dört takım. Şu an kaybedersem eksi yiyeceğim. Kesin. Üç takım kalmasını bekliyorum. Yani benle de bizim takımla beraber üç takım kalmasını bekliyorum. Şu Dynamike bir gitsin. Sevinirim. Hayır, Moe, Moe beni belli etme. Mo ya beni belli etme. Mo hadi üç takım kaldı, çok güzel. Hı, Edgar gitsin bari. Hayır, vuramadım be. O bu da ne, neymiş ya? Çok iyi. yetmiş kupa. İlk yüzü tamamladık sayılır.
Ben alalım şunları. Şu yarısını kal. Ben bin, bin alayım. Bir de sadece şuradan şeyi açayım. Epso'yu açayım. Ondan da bak bin kredi geliyor ya. Yani on bin kredi gelmeyecek yani. Baksanıza yüz on sekiz bin sekiz yüz yirmi sekiz mücevher. bir milyon yüz yetmiş iki bin sekiz yüz altmış altı altın. bir milyon elmas yani bu kadar acayip bir durum yok. Yani bunu arkadaşlar bundan hemen arkadaşlar bunda istediğiniz kadar elmasla altın alın. Sonrasında tekrar bir tur oynayıp veya oyundan çıkış, çıkış yapıp tekrar girerseniz yine elmasınız bir milyona dönüyor. Bu oyun o kadar iyi bir şey yani. Nice shot. Hayra iki yüz k koymuş. Burada benim adım niye beş N beş Un YouTube Aura. Aynen kardeş, biz de yedik. No. Nice shot B S. Oo, Maçerno pinini koymuşlar. Maçerno pini bende de var. Bunun üstünde her şey var. Her şey. Brawl Stars'a dahil olan her şey var. Her şey. Her şey. Arkadaşlar. Bir şey bile olmuyor. Yani bu oyunda da sıfırdan yeni bir hesap kurabiliyorsunuz. Ama herkes bir elmas, bir elmas bu dükkanda gözüken şeylerden alıyor. Yani o teklifler, bütün karakterler, bütün rozetler, bütün pinler kaybettik ya. Eksi otuz çok güzel, çok kötü, çok kötü. Lan yine mi aynısı? He. Tekrar oynaya basmışızdır. Tekrar oynaya bastım. O da basmış. Şu, bunu şu turdan sonra değiştirebiliyorsam değiştireceğim ya. Adıma baksanıza. O zaman nasıl yapsam? YouTube B T K B T K isimsiz mi yapsam yoksa Y T B T K isimsiz mi? Ama YouTube yapayım çünkü Y T B T K çok anlamsız olur diye düşünüyorum. Kod Hak'tan.
Hı. Gel. Ho. Aa, öldürünce böyle bir ben Colt'ta ilk adamımı kestim farkında mısın? Abi Buster kaç. Buster. Buster. Aa, Buster'sın sen. Buster. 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 Lan. Hmm. Ya bu bana yine otuz kupa kaybettirecek. Eğer sen bana altmış kupanın üstünü kazandır. Adımı şuradan lan Vili Vili yapacağım lan. Adımı Vili Vili yaptıracağım lan. Çalda kal. Hı. Sen bana altmış kupa üstü kazandır. Bak adımı Vili Vili diye değiştiriyorum ha. Geberme. Bana altmış kupanın üstünü kazandır. Adımı Vili Vili koyuyorum da yapamaz. İmkanı yok. Sen Buster botsun, Buster botsun. Sen bir Buster botsun. Abi üç turdur senle oynuyorum. Üçüncü de kal. Lan. Peki. Adımı ya da Vikister yapacağım lan. O ne Janet? Öldün ki sen Janet. Git öldün lan Janet'ı. Takım kesmiş ol bari. Takım öldürsün nasıl? Artık Frank doğdu, yapacak bir şeyimiz yok. Bütün bu da yüklemiş, bütün Colt skinlerinde böyle vuruyor benim gibi. Eğer şu an altmış kupa üstü alırsam adımı gerçekten ciddi ciddi Vili Vili koyacağım. Ama altmış kupa üstü alırsak. altmış kupanın altına. Tamam, adımı Vili Vili koyarım. Ben razıyım adımı Vili Vili koymaya. Tamam, şimdi geliyorum. Vili mi yazılıyor lan? Vili. Vili Vili. Vili Vili. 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 Tamam, adımı Vili Vili olarak değiştir. Ben sözümde dururum abi.
Ama şey, İnşallah yine o bastır gel. Allah'ım yardım et de kaze geldi. Bu ne? Evet. Koltuğu ben koyuyorum. Burada bu videoyu otuz beşte bitirsem sonra yine bir otuz beşlik açsam koltuk kasarım diye. Neyse. Colt bin kupa kasana kadar bile kapatmasam da olur aslında da o da şu an savaş ve yok, savaşta bile ölmeye yakın. Burada gitme gitme, geberirsin. Geberirsin geberirsin. Aa geberirsin. Geberirsin ya. doksan ne ya? Colt kasmıyorum. Edgar. Edgar abi Edgar. Şimdi Edgar oynuyor. Bu Edgar olur. otuz dokuz rankmış, sıfıra düşmüşüm vay anasını. on beş bu Edgar bin kupa oldum. Benim kupam bin on beş olur. Of abi şu kostüme bak. Çin Brawl Stars'ın normal Edgar bu. Oh. Çin B'si. Çin B'si değil gibi hissettiriyor ya. Finx. Hadi Finx sen yap. Finx yap. Finx. Finx yapma Finx. Finx abi Colt kasacaktık ne güzel. Videoyu Colt'la bitirecektik. Edgar'la devam ediyoruz. O adam yüzünden. Hmm. Böyle. Geri geldik bir. Aman on bin düş, on bin canları. Ana abi adamlar adamları öldü, en basit adamları. Lan Finx, Finx, Finx nasıl öldü lan ona tek attı lan adam. Şaka ya, bu şaka mı? Neyse ben bin kupa yapmayacağım. Bin kupayı sonra başka bir videomda yaparım.
Bir kutu açalım. Bir gece açalım. Ne? Mega nasıl? Mega bonus verdi. Kredi verin. Orada bir kutu. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bugünlük bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda bu seriye devam edeceğiz. Adım Willy Willy ya, çok kötü. Lan o Buster orada ölecekti o pozisyonda. Hangi pozisyon şu an hatırlamazsınız. Videoyu geriye sarıp izlersiniz de. Hangi pozisyonda? Orada Max vardı herhalde. Max'ten kaçarken canı bayağı azdı herhalde. Yani canı azdı onu biliyorum ama Max miydi pek hatırlamıyorum. O pozisyon işte. Neyse, sizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.